Merhaba, ben Göksu. Bugün iphone 13 ile iphone 13 Pro Max'i karşılaştıracağız. Her zaman olduğu gibi kamera, oyun, web tarayıcısı ve sosyal medya uygulamalarında hız testi yapacağız. İlk olarak telefonların tasarımlarına baktığımızda iphone 13'te 6.1 inçlik ekran görürken iphone 13 Pro Max'te 6.7 inçlik bir ekran görüyoruz. Telefonların kasa yapılarına baktığımızda ise iki telefonun da sert ve keskin bir tasarımı olduğunu görüyoruz. Telefonların arka yüzeyine baktığımızda ise iPhone 13'te 12 megapiksellik iki tane kamera görürken iPhone 13 Pro Max'te 3 tane 12 megapiksellik kamera görüyoruz. Şimdi testlere geçebiliriz. İlk olarak Face ID testi ile karşılaştırmalara başlayalım. Telefonları kilitleyeceğim ve hızlıca yüzüme çevireceğim. Böylelikle kilit açma hızlarını karşılaştırabileceğiz. İki telefonu da kilitliyorum ve yüzüme çevirdiğimde iki telefonda hızlıca kilidi açtığını görüyoruz. Bu testi bu şekilde tamamlayalım ve bir diğer teste geçelim. İkinci olarak internet hız testini karşılaştıralım. İki telefon da aynı Wi-Fi ağına bağlı ve modeme aynı uzaklıkta. iPhone 13'te şu an testler yapılıyor. Daha sonrasında iPhone 13 Pro Max'te de aynı testi gerçekleştirip sonuçları sizlerle paylaşacağım. Testler tamamlandı. Sonuçlara bakacak olursak download yani indirme hızı iPhone 13'te 171 megabit olarak ölçülürken iPhone 13 Pro Max'te 165 megabit olarak ölçüldü. Upload yani yükleme hızına bakacak olursak iPhone 13'te 174 megabit olarak görürken iPhone 13 Pro Max'te 194 megabit olarak ölçüldüğünü görüyoruz. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım ve bir diğer teste geçelim. Bu iki telefonun kameralarını test edelim.
Bu şekilde dışarı çıkalım ve karanlıktaki performansına bakalım. İki telefonun performansı bu şekilde. Bu şekilde tabela var. Onu da çekelim. Bir grafit var. Bu şekilde bu testi de tamamlayalım.
PUBG testini iPhone 13 ile başladım. İlk izlenimim herhangi bir problemin olmadığını. Bu şekilde bir adam var. Nereden geldi bilmiyorum. Önüme düştü birden. Söylediğim gibi oynanışla ilgili bir problem yok ama iki parmağımı ekrana koyduğumda ekranın büyük bir kısmını kapladığını söyleyebilirim. Küçük ekranlı telefonda böyle problemler olabiliyor. Aynı oyuna kaldığımız yerden iPhone 13 Pro Max ile devam ediyorum. Burada iPhone 13'ten iPhone 13 Pro Max'e geçtiğimde ayrıntıların daha net bir şekilde göründüğünü söyleyebilirim. Ekranın büyük olması bu tarz oyunlarda avantaj sağlıyor. Burada bir bot var. Yanlışlıkla bir silah aldım ama çok da önemli değil. Onun üzerine doğru gidiyorum. Sıkmıyorum ki herhangi bir problem var mı onu inceleyebilelim. Bu şekilde herhangi bir problem yok. Benim takım arkadaşım adamı öldürdü. Bu testi bu şekilde tamamlayalım. Şimdi de sosyal medya uygulamalarından Instagram'ı test edelim. Aynı postları takip etmeye çalışacağım. Burada iki telefonda da görüntünün iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabi postlar arasında biraz farklılık var. O da ekran boyutundan kaynaklanıyor. iPhone 13 Pro Max'te postlar daha büyük bir şekilde görünüyor. Bu şekilde kaydıralım. Herhangi bir problemin olmadığını, iki telefonda çok akıcı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir de hikayelere bakalım. Aynı hikayeyi burada açacağım. Burada ilk defa açıldığı için böyle bir uyarı geldi. Devam edelim. İki telefonda da herhangi bir problem olmadığını söyleyebilirim. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım ve bir diğer teste geçelim. Şimdi de web tarayıcılarını test edelim. İki telefonda da Safari uygulamasını açtım ve aynı web sitesine gireceğim. Böylelikle giriş hızını ve görüntü kalitesini test edebileceğiz. İki telefonda da aynı web sitesine giriş yapıyorum. Aynı şekilde girdiğini gördük. İki telefonun da aynı haberleri takip ederek aşağıya doğru kaydırdığımda yine burada da ekranının küçük olduğundan dolayı iPhone 13'te haberlerin biraz daha küçük göründüğünü söyleyebilirim. Şimdi aynı habere birlikte tıklayalım. Burada iPhone 13 Pro Max'in biraz daha önce girdiğini gördük. Görüntüye yaklaştığımızda iki telefonda da bozulmanın olmadığını, görüntü kalitesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım.
Sosyal medya uygulamalarından YouTube'un testine geçelim. Burada bir haber kanalının canlı yayınını açtım ve iki telefondaki görüntü kalitesini ve ses kalitesini karşılaştırabileceğiz. Öncelikle iPhone 13'te sesi sona getiriyorum.
To the Netherlands. The timeline depends on how soon Ukrainian crews and infrastructure are ready for the powerful US
Ses kalitesi bu şekilde. Şimdi bir de 13 Pro Max açıyorum.
jets. Pilot training is already underway, but it could take several months to get engineers and mechanics up to speed.
13 Pro Max'te de ses kalitesi bu şekilde. Testleri bu şekilde tamamladık. İki telefonda performansının 2023 yılı için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca güncelleme anlamında iki telefonu da uzun yıllar gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Burada kendinize sormanız gereken soru, büyük ekranlı bir telefon mu istiyorsunuz yoksa küçük ekranlı bir telefon mu? Bu sorunun cevabını verdiğinizde seçiminizi de yapmış olacaksınız. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla karşılaştırma videosu izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Orada birçok karşılaştırma videosunu göreceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.